Çocukluğunla ilgili e, hani gökyüzüyle e, bir anın vardı. İşte yükseklere çıkınca bulutları yakalayacağını zannederdin falan. Anlatmıştın ya bana.
Hala aynı düşüncedeyim. Hiçbir zaman dünyayı dağlarla sınırlamazdım. Olduğu yeri zaten görüyordum. Görünmezi. Uzakları görmek hünerdi. Çıkardım dağları. Bakardım ki dağların da arkasında dağlar var. Onları merak ederdim. Hep gezmek isterdim. Cenab-ı Allah da bana gezmeyi nasip etti. Yani onun derlerdi ki sen bir evliya çelebisin, çağdaş bir evliya çelebisin. Nereye aklıma getirmişsin, buralara gitmişim. Giderim hala.
Ben şahidim. Evet. Şimdi Bahattin abi aşık atacağız. At bakalım bir aşık Bahattin abi. Nasıl atıyorsun görelim.
Ne yapayım beni?
Nasıl, beğendin mi aşığı Bahattin abi?
Bu daha şey yapılabilir. Zımparalanır falan daha yere attığın zaman istediğini getirebiliyorsun. Ama ne olursa aslında teknik olarak şey olarak yani eşya olarak var.
Evet. Bakalım nasıl geldi Bahattin abi?
Güzel geldi ama <laughs> sen aç adamsın.
Daha fazlasını isterim ben. <clears throat>
E ben söylemiyorum, o söylüyor.
Eyvallah.